Sokaklar öfkeyle, umutsuzlukla, enerjiyle kaynıyordu. Gençler yaşadıkları zorlukları ve hayal kırıklıklarını ifade etmek için yeni yollar arıyordu. Her şey bir araya gelip yepyeni bir ritim yaratıyordu. Bu ritim sokakların sesi, gençlerin isyanı ve enerjisiyle besleniyordu. 1970'lerin New York'unda rap müzik doğuyordu. Bu yeni müzik türü sokakların ruhunu ve enerjisini yansıtıyordu. Siyahi gençler yaşadıkları zorlukları, hayallerini, isyanlarını anlatmak için mikrofonu ellerine alıyordu. Rap, onların sesi ve hikayesi oluyordu. Bu yeni müzik türü hızla yayıldı. Sokaklardan doğan bu ses kısa sürede geniş kitlelere ulaştı. Sokaklardan plak şirketlerine, oradan da tüm dünyaya ulaştı. Rap evrensel bir dil haline geldi. Rap sadece bir müzik türü değil, aynı zamanda bir kültür, bir yaşam biçimiydi. Gençlerin kendini ifade etme biçimiydi. Ama rap müziğin doğuşunda sokakların sert gerçekliği de vardı. Yoksulluk, şiddet, uyuşturucu. Bu gerçekler rap'in ham maddesiydi. Bunlar rap müziğin bir parçası olmuştu. Rap bu sert gerçeklikleri anlatıyordu. Ve bu durum rap müziğin Türkiye'deki yolculuğunda da kendini gösterecekti. Türkiye'deki gençler de kendi hikayelerini raple anlatacaktı. Türkiye rap müziğiyle 1990'larda tanıştı. Bu dönemde gençler arasında hızla popülerleşmeye başladı. Batı'dan gelen bu yeni sound gençler arasında hızla yayıldı. Rap müziği gençlerin kendilerini ifade etme biçimi oldu. Sokak aralarında kaset çalarlardan yükselen rap şarkıları bir neslin sesi oluyordu. Bu müzik gençlerin duygularını ve düşüncelerini yansıtıyordu. Ama Türkiye'de rap sadece Batı'nın taklidi olarak kalmadı. Kendi özgün tarzını ve sesini buldu. Kendi dinamiklerini, kendi hikayelerini yarattı. Bu hikayeler toplumun her kesiminden insanları etkiledi. Toplumsal sorunlar, siyasi eleştiriler, aşk, ayrılık hepsi rap müziğin içinde yer buldu. Her şey rap müziğin konusu olabiliyordu. Bu çeşitlilik rap müziği daha da zenginleştirdi. Yine de rap müziğin köklerindeki o karanlık taraf Türkiye'de de belirmeye başladı. Bu karanlık müziğin bir parçası haline geldi. Yeraltı dünyasıyla kurulan bağlar rap müziği tehlikeli bir alana sürüklüyordu. Bu bağlar müziğin doğasını değiştirdi ve bu tehlike bazı isimlerin hayatında çok acı bir şekilde ortaya çıkacaktı. Bu acı rap müziğin karanlık yüzünü gösterdi. Rap müziğin sokak kültürüyle olan bağı onu yeraltı dünyasına yakınlaştırdı. Para, şöhret, güç. Bunlar rap müziğin cazibesine kapılan gençler için tehlikeli bir cazibe merkezi haline geldi. Bazı rapçiler şarkılarında suç dünyasını, mafya liderlerini övdü. Bu durum rap müziğin imajını zedeledi ve onu şiddet, uyuşturucu ve yasadışı işlerle özdeşleştirdi. Üstelik bu yakınlaşma sadece şarkı sözleriyle sınırlı kalmadı.
Bazı rapçiler yeraltı dünyasıyla işbirliği yapmaya, hatta suç örgütlerinin bir parçası olmaya başladı. Ve bu durum, rap müziğin karanlık yüzünü gösteren trajik olaylara yol açtı. Bölüm 4: Para, Güç, Şöhret, Tehlikeli Üçgen. Bu üçgenin içinde kaybolanlar, geri dönüşü olmayan bir yola girerler. Rap müziğin sunduğu şöhret, para ve güç bazı isimleri baştan çıkardı. Bu cazibe onları tehlikeli kararlar almaya itti. Bu isimler yeraltı dünyasının cazibesine kapılıp tehlikeli bir oyunun içine girdi. Bu oyun çoğu zaman geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurur. Mesela ünlü rapçi X, uyuşturucu ticaretiyle anılan bir çeteyle yakın ilişkisi olduğu iddialarıyla gündeme geldi. Bu iddialar onun kariyerini tehlikeye attı. X'in lüks yaşam tarzı, pahalı arabaları ve mücevherleri bu iddiaları daha da alevlendirdi. Bu yaşam tarzı onun suç dünyasıyla olan bağlarını güçlendirdi. Başka bir örnek ise rapçi Ye'nin silahlı saldırı suçlamasıyla tutuklanmasıydı. Bu olay onun imajını zedeledi. Ye'nin rakip bir çeteyle kavga ettiği için bu olaya karıştığı söyleniyordu. Bu kavgalar rap dünyasının karanlık yüzünü ortaya koyuyordu. Bu olaylar rap müziğin karanlık yüzünü gösteriyordu. Bu yüz çoğu zaman göz ardı edilen bir gerçektir. Para, güç ve şöhret bazı isimleri ahlaki açıdan çökertmiş, onları suç dünyasına itmişti. Bu üçgenin içinde kaybolanlar geri dönüşü olmayan bir yola girerler. Bölüm 5: Kirli Oyunun Kurbanları, Kaybedenler Kulübü. Ne yazık ki rap müziğin karanlık yüzüyle tanışanlar sadece suça bulaşanlar değildi. Bazı rapçiler bu tehlikeli oyunun kurbanı oldu. Ünlü rapçi Z, kariyerinin en tepesindeyken gizemli bir şekilde öldürüldü. Polis, Z'nin ölümünün uyuşturucu çeteleriyle olan bağlantılarıyla ilgili olabileceğinden şüpheleniyordu. Genç rapçi T ise uyuşturucu doz aşımından hayatını kaybetti. T'nin arkadaşları, onun şöhretin getirdiği baskı ve yeraltı dünyasının tehlikeleriyle başa çıkamadığını söylüyordu. Bu üzücü olaylar, rap müziğin karanlık yüzünün gerçek bedelini gösteriyordu. Bu bedel bazen hayattan bile daha ağır olabiliyordu.